yirminci yüzyılın hemen başında dünya daha önce hiç görmediği büyüklükte bir felaketin eşiğindeydi. Milyonlarca insanı yutacak, koca koca imparatorlukları yerle bir edecek ve tarihin yönünü bir daha asla eskisi gibi olmayacak şekilde değiştirecek bir savaş. İşte bu büyük savaşın hikayesi. Peki, gelin bu sorunun cevabını birlikte arayalım. Her şeyi başlatan o kilit soruyla başlayalım. Saraybosna'da ateşlenen tek bir mermi nasıl oldu da bütün dünyayı saran dev bir yangına dönüştü? Bu akıl almaz zincirleme reaksiyonun arkasında ne vardı? Gelin adım adım bakalım. Şöyle bir düşünün, bin dokuz yüz on dört yılındaki Avrupa adeta patlamaya hazır bir barut fıçısı gibiydi. Bir yanda giderek güçlenen milliyetçilik akımları, diğer yanda büyük güçlerin bitmek bilmeyen sömürgecilik hırsları ve tabii yıllardır biriken o derin güvensizlik. Bütün kıta diken üstündeydi. Bu gerilimi daha da tehlikeli kılan bir şey vardı ki, o da kıtayı adeta iki düşman kampa ayıran karmaşık ittifaklar sistemiydi. Anlayacağınız, yangını başlatmak için ufacık bir kıvılcım yeterliydi.
Bakın tablo çok net. Avrupa'nın devleri iki rakip takıma bölünmüştü. Bir tarafta Almanya'nın yükselen gücünden fena halde çekinen Fransa, Büyük Britanya ve Rusya'nın kurduğu üçlü itilaf var. Diğer tarafta ise kendini Avrupa'nın kalbinde güvenceye almak isteyen Almanya, Avusturya, Macaristan ve en başta onlarla birlikte olan İtalya'nın oluşturduğu üçlü ittifak. Bu sistemin anlamı şuydu. Herhangi bir yerde çıkacak ufacık bir kriz, anında bütün kıtayı içine çeken bir savaşa dönüşebilirdi.
Ve işte o beklenen kıvılcım çaktı. Tarih yirmi sekiz Haziran bin dokuz yüz on dört. Gavrilo Princip adında genç bir Sırp milliyetçisi, Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nun veliahtı Arşidük Franz Ferdinand ve eşini Saraybosna sokaklarında öldürdü. Bu suikast, Balkanlarda zaten fokur fokur kaynayan Slav milliyetçiliği kazanını taşıran son damla olacaktı. Bu suikastla birlikte diplomasi masası devrildi ve silahlar konuşmaya başladı. Sadece bir ay içinde Avrupa'nın o koca devletleri kurdukları ittifak sisteminin esiri olup kendilerini geri dönüşü olmayan bir savaş yolunda buldular. Olayların ne kadar hızlı geliştiği gerçekten inanılmaz. Avusturya Macaristan'ın Sırbistan'a savaş ilan etmesiyle fitil ateşlendi. Hemen ardından Rusya, Slav kardeşim dediği Sırbistan'ı korumak için ordusunu harekete geçirdi. Buna karşılık Almanya hem Rusya'ya hem de onun müttefiki Fransa'ya savaş ilan etti. Kısacası o meşhur ittifak sistemi tam da öngörüldüğü gibi çalıştı. Yani tam bir felaketle.
Almanya'nın en büyük korkusu iki cephede birden savaşmaktı. Bundan kaçınmak için de oldukça cüretkar bir planları vardı. Schlieffen Planı. Fikir basitti. Tarafsız Belçika'yı ezip geçerek Fransa'yı altı haftada devreden çıkarmak, sonra da bütün güçle daha yavaş hazırlanan Rusya'nın üzerine yürümek. Ama bu plan büyük bir hataydı.
Belçika'nın işgali İngiltere'yi direkt savaşa soktu ve planın başarısız olmasıyla birlikte savaş uzun ve kanlı bir yıpratma mücadelesine dönüştü.
O hızlı zafer umutları Batı cephesinin çamurunda bir bir yok olurken savaşın alevleri tüm dünyaya yayılıyordu. Osmanlı İmparatorluğu'nda Çanakkale'den Orta Doğu çöllerine, Afrika'daki Alman sömürgelerinden Asya'ya kadar yeni cepheler açılmıştı. Artık bu bir Avrupa Savaşı değil, gerçek bir dünya savaşıydı. Ve bu yeni savaşta insan ilk kez makinenin karşısında bu kadar çaresiz kalacaktı.
Almanların ilerleyişi Paris'in hemen dibindeki Marne Nehri'nde durdurulunca iki taraf da inanılmaz bir şey yaptı. Manş Denizi'nden İsviçre sınırına kadar yüzlerce kilometrelik siperler kazdılar. İşte bu, savaşın en bilinen ama aynı zamanda en acımasız yüzü olan Siper Savaşı'nın başlangıcı.
Bu savaş, teknolojinin ne kadar korkunç bir yıkım aracı olabileceğini herkese acı bir şekilde gösterdi. Makineli tüfekler, saldıran asker dalgalarını anında biçiyor, taarruzları adeta birer intihar görevine çeviriyordu. Alman U-botları, yani denizaltıları, müttefik gemilerini batırarak Britanya'yı açlığa mahkum etmeye çalıştı. Ve Ypres'te ilk kez zehirli gaz kullanıldı. Savaşın dehşeti artık bambaşka, çok daha korkunç bir boyuta ulaşmıştı.
İşte o yeni teknolojinin bedeli. Sadece Somme Muharebesi'nin ilk gününde İngiliz ordusunun verdiği kayba bir bakın. Bu rakam savaşın insan maliyetinin ne kadar akıl almaz olduğunu tek başına anlatmaya yetiyor. elli yedi bin kayıp, tek bir günde.
Elbette bu korkunç kilitlenmeyi kırmak için yeni silahlar denendi. İngilizler, siperleri ve o meşhur dikenli telleri aşmak için tasarladıkları tankı bin dokuz yüz on altıda sahaya sürdü. Ancak ilk tanklar yavaş, sürekli bozulan ve sayıca çok yetersiz canavarlardı. Siper Savaşı'nın acımasız gerçeğini henüz değiştiremediler.
Tank gibi devrimci silahlar bile bu kanlı çıkmazı kıramayınca, savaşın kaderinin siperlerde değil, küresel strateji masasında belirleneceği anlaşıldı. İşte tam bu noktada bin dokuz yüz on yedi yılı tüm denklemi değiştiren iki büyük olayla geldi ve savaşın gidişatını tamamen değiştirdi.
Bakın olay ne kadar ilginç. Bir yanda devrimle sarsılan ve iç savaşa sürüklenen Rusya savaştan çekildi. Bu, Almanya'nın doğudaki yüz binlerce askerini batıya kaydırması için müthiş bir fırsattı. Ama diğer yanda o güne kadar tarafsız kalmış olan Amerika Birleşik Devletleri savaşa girdi ve müttefiklere taze asker, moral ve en önemlisi de devasa bir endüstriyel güç getirdi.
Peki en kritik soru şu, Amerika'yı savaşa iten neydi? Aslında üç temel sebep var. Birincisi, Almanya'nın Amerikan sivil gemilerini bile hedef alan sınırsız denizaltı savaşı. İkincisi, Almanya'nın Meksika'ya, A B D'ye saldır sana destek olalım dediği o küstah Zimmermann telgrafı ve son olarak müttefiklerle olan güçlü ekonomik ve siyasi bağları.
Amerika'nın savaşa girmesi ve Alman kaynaklarının artık tükenme noktasına gelmesiyle sonun başlangıcı görünmüştü. Almanya ve müttefikleri için yolun sonu geliyordu. Ama barış yapmak, savaşmanın kendisi kadar karmaşık ve sorunlu olacaktı.
Almanya, Amerikan askerleri Avrupa'ya tam olarak yığılmadan önce son bir büyük kumar oynadı. bin dokuz yüz on sekiz Bahar Taarruzu. Başta başarılı gibi görünse de taze Amerikan birlikleriyle güçlenen müttefik hatları tarafından durduruldu. Hemen ardından müttefiklerin başlattığı ve yüz gün taarruzu olarak bilinen karşı saldırı ise Alman ordusunun direncini tamamen kırdı.
Ve sonra o an geldi. Dört yıldan fazla süren o aralıksız top sesleri, makinalı tüfek takırtıları ve çığlıklardan sonra bin dokuz yüz on sekiz yılının on birinci ayının on birinci gününde saat tam on birde silahlar sustu. Büyük savaş sona ermişti.
Ama imzalanan barış, adil bir uzlaşmadan çok galiplerin bir dayatmasıydı. Versay Antlaşması, savaşın tüm suçunu tek başına Almanya'ya yükleyen bir savaş suçu maddesi, yani War Guilt Clause içeriyordu. Bu madde, Almanya'ya ezici tazminatlar ve onur kırıcı toprak kayıpları dayatmak için kullanıldı. Rus, Osmanlı, Alman ve Avusturya Macaristan gibi dört büyük imparatorluk tarihe karışırken, galiplerin cetvelle çizdiği yeni sınırlar, gelecekteki nice çatışmanın tohumlarını ekiyordu. Peki bütün bu savaşın bedeli neydi? Akıl almaz bir bedel. dokuz buçuk milyondan fazla asker hayatını kaybetmişti. Milyonlarca sivil ölmüş, milyonlarcası sakat kalmıştı. Koca bir nesil, siperlerin çamurunda ve dikenli teller arasında adeta yok olmuştu. Sonuç olarak, bütün savaşları bitirecek savaş olarak yola çıkılan bu mücadele, ironik bir şekilde tam tersini başardı. Versay'da yaratılan o derin kin, o ekonomik çöküntü, yirmi yıl bile geçmeden dünyayı çok daha büyük, çok daha ölümcül bir felakete, İkinci Dünya Savaşı'na sürükleyecek olan zehirli zemini hazırladı. Evet, Birinci Dünya Savaşı bitmişti ama asıl fırtına henüz dinmemişti.